Mıyız biz? Kardeş şöyle. Ah, son bir kaldı. Öyle kafanı alırım kardeş. Öyle gösterme bana. Kafanı alırım valla. Oynayacağım o tarafa doğru bir. Şöyle giriyoruz. Tamam arkadaşlar. O nasıl bir uçma lan? Bir kişi daha var. Arkadaşım bilmiyorum ama kaldırması mı vardı lan o adamın? Bu taraf. Bu ne lan? Oğlum. Oha. Bir an vuramıyordum lan. Yemin ediyorum gerçekten vuramıyordum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Yeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle hızlıca inişimizi yapalım arkadaşlar. Çok güzel bir inişimizi yapıyoruz. Şöyle inişimizi yaptık. Bana oyun bir tane güzelinden mi güzelinden güzelinden bir silah verir misin? Tamam. Oo kardeş ne yapıyorsun? Seni aldık, şöyle çekemedik. Şunu alalım. Tamam. Aldım onu. Hemen çekeceğim. Çünkü kilimi çalabilirler. Tamam arkadaşlar, aldım onu. Bir tane kilimiz geldi mi? Gelmedi mi? Evet, bir tane kilimiz gelmedi şu anlık. İnşallah gelir diyorum ve İnşallah çekmemişlerdir bizim kilimizi. Şu tarafa oynuyorum. Bu ne lan? Oğlum ödüm koptu. Yemin ediyorum ödüm koptu. Bu ne yapıyor lan öyle? Adam bize selam verir gibi bakıyor ya. Bir dakika. Şu boost'u bastım. Tamam. Şöyle şuradan gidiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Sıkıntılı. Sıkıntılı. Oğlum değişik bakıyor bize. Şuradan bakıp alamaz mıyız? Nereye gidiyor lan? Oo. Kardeş ne yapıyorsun ya? Şöyle hemen çektim arkadaşlar onu da. Çok güzel. Şöyle hemen bir bunun bir lootuna bakalım. AK'si varmış. Kalsın. Kalsın. Bunda ne var? Bunda da mermi varmış arkadaşlar. Vallahi ben AK'ye geçerim. Kusura bakmayın. Scar'lı bir sattık gibi görünüyor da satmadık. Mermisi bunun daha fazlaydı. O yüzden aldım. Adam burada. Şöyle mermilerini aldım. Önüme çıkabilir. Tamam arkadaşlar, aldım. Şöyle hemen çektim onu da. Benim kilit çalmışlar. O belli. Benim bir tane kilimi almışlar. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Şuradan mı gideceğim? Adam nerede ya? Göremiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şuraya bir tane bomba atacağım. Güzel gider inşallah. Ya.
Kardeş ne yapıyorsun ya sabahtan beri bir gösteriyorsun bir göstermiyorsun ya. Yeter ya artık yeter. Şunu bir attım. Adam şu sol tarafta bir yerde arkadaşlar. Ben hemen bir ortamı açacağım. Ortayı nasıl açacağım? Şuradan açalım. Şöyle açalım. 5 kilimiz var. Son bir kişi var. O inşallah gösterecek de. Vuracağız da. Tamam, ortamızı açtık arkadaşlar sonunda. Vallahi. O adamı almak bu tarafta. Adam bu tarafta. Dur. Şu M4'e bir geçeyim ben. Böyle mermilerini aldım. O son bir adam nerede ya? O adam hiç göstermiyor. Dur tamam. Tamam arkadaşlar, sıkmadı. Ortadan P90 AVM verdi. Alırım. Alırım. Bırak şunları. Bir dakika, onlar kalsın. Buradan şu mermileri aldım. Tamam. Arkadaşlar güzel. Güzel verdi. AVM P90 biliyorsunuz. Adamlar için sıkıntılı. Son bir kişi kaldı da o da nerede bilmiyorum. Adam hiç göstermiyor. Biz buradan direkt basıp gidelim olmazsa arkadaşlar. Burada bulamazsak o adamı dışarıda daha çok ölür. O yüzden ben nereye atlayayım? Bakalım bir yerlere atlayalım. Şuraya atlayabiliriz. Araba bulurum. Arkadaşlar aşağıda adam var. Bir dakika sıkma dur. Dur sıkma. Dur. Bak buradayım kardeş. Gel gel buradayım. Dur dur dur. Gel. Lan oğlum açıkta kaldık. Gel ya oğlum işte gel ya. Buradaki arabayı almışlar ha söyleyeyim. Evet almışlar. Devemiz varsa bineriz. Buradan gideriz. Tamam devemiz var arkadaşlar. Şöyle hemen bir kurayım deveyi. Vallahi buradaki arabayı almışlar. Araba var diye geldim ben. Araba bulamadık. Kötü oldu. Yapacak bir şey yok. O zaman o adamı bulmaya doğru gidebiliriz aslında. Veya gidelim ya. Arkadaşlar burada bir tane drop var. Bu drop'a bakacağım hemen. Böyle hemen bir bakayım. Almışlar mı? Almamışlar da. Çok da önemli bir şey vermedi. Devam edelim. Şu kaldırmaya bir bakacağım. Bakalım şu kaldırmaya. Biri varsa alabilirim. Gidiyorum şöyle kaldırmaya doğru arkadaşlar. O sıra bir de boost'umu basayım. Aa biz like istemeyi unuttuk ya. Arkadaşlar hemen sizlere bir aşağı kaydırıp ve like atıp ve abone olmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden abone olduğunuz için teşekkür ederim. Abone olmadıysanız da canınız sağ olsun diyorum ve Tokilerde kimse yok belli. Biz devam edelim yolumuza. O ne lan?
Arkadaşlar arkamdan buggy geliyor. Gel o zaman kardeş. Gel. Gel. Alayım seni. Oğlum arkamdan gelmek öyle oluyor mu? Böyle çekelim seni. Tamam. ASL'cisi olduk arkadaşlar. Çok güzel. Biz sanki olmamış mıydık ya ASL'cisi? Ben yanlış hatırlıyor olabilirim arkadaşlar. Bir şey olmaz. Adam mı gördüm? O ne lan? Devenin kafasıymış galiba. Gidelim. Gidelim. Devenin kafasıymış o. Adam zannettim. Arkadaşlar bir dakika. Şurada bir adam gördüm. Lan ne oldu ona? Şöyle kafasını şak diye alamaz mıyım? O zaman o yetmezse şunu bir dakika. Şöyle kafana şakkada lan ölmüyor. Al bakayım. Tamam aldık. 313 metreden onu çekeyim. Şöyle al. Tamam. 314 metreden aldık onu da. Bu kadar fazla mermi harcamak için değer miydi? Bilmiyorum ama kill kill'dir. Gidelim. Arkadaşlar Tokilere geldim dedim ve adamları gördüm. Şöyle hemen bir onları alamaz mıyız biz? Kardeş şöyle. Ah be. Çok kötü sıktım o adamı. Ne? Kafasını sıyırdı. Şöyle al bakayım. Böyle al bakayım. Al bakayım. Tamam. Biri gitti. Biri gitti arkadaşlar. Son bir kaldı. Öyle kafanı alırım kardeş. Öyle gösterme bana. Kafanı alırım valla. Oynayacağım o tarafa doğru bir. Şöyle giriyoruz. Tamam arkadaşlar. O nasıl bir uçma lan? Bir kişi daha var. Arkadaşım bilmiyorum ama kaldırması mı vardı lan o adamın? Bu taraf. Bu ne lan? Oğlum. Oha. Bir an vuramıyordum lan. Yemin ediyorum gerçekten vuramıyordum. Ne varmış sizde? Şuna bir kaldırma vardı da ön taraftakinde. Bunlar 3 kişiymiş arkadaşlar galiba. Arkadaşmış. Oo, o neydi lan öyle? Adam arkadaşını sırtlamış. Götürüyor. Kardeş öyle bir şey yok valla. Sırtlayıp götüremezdin. Kapıyı bir örttüm. Şuradan bir loot'a bakıyorum. İyiymiş biraz. Tamam arkadaşlar. Buradan gidebiliriz. Burayı temizledik. 3 kişiyi vurduk burada. Lan bu ne lan? Adam zannettim. Şunu adam zannettim. AVM mermimi de toplayayım. Tamam arkadaşlar gidebiliriz burada.
Bir dakika, önde adam var. Bu nedir? Botçuk mu? Botçuksa severiz. Alırız. Böyle. Tamam, aldık onu da. Hemen çekeceğim arkadaşlar. Hiç mermi israf etmeme gerek yok botçuklara. Biliyorsunuz. Kıymetli mermilerimiz. Tamam, şöyle hemen bir buradan gidelim arkadaşlar. Alanda geliyor. Alandayız da. Ben bir Pochinki'ye baktım arkadaşlar. Kimse yoktu valla. Devam edeceğim. Olsaymış Pochinki'de biri dedim mi? Oo, bir tane daha botçuk geliyor galiba. Evet. Bir tane daha botçuğumuz geliyor. Botçuk öyle bir şey yok. Tamam. Lan bu ne? Botçuğa bak ya sen. Botçuk ne yapıyorsun? Tamam arkadaşlar, şöyle şunu da bir bıçakladım. Şunları bir alayım, enerji içeceklerini. Tamam, gidebiliriz. Aha, tepede biri var. O ne hocam? O gerçek adam galiba da. Şöyle bir gidelim. Sizlere de göstereyim. Tam adam şu tarafta. Oha. Arkadaşlar bak, şu özelliğe basıyoruz ya, altın serap. Ona bastığımızda bitme zaman geldiğinde zıplayın, çok fena hızlı gidiyor. Gel bakayım kardeş. Alayım seni. Botçuk da bu. Tamam. Bunu hemen bıçakla alalım. Şöyle. Tamam. Alabileceğimiz bir şey yok. Tamam. Gidelim arkadaşlar. Buradan da 3 tane botçu aldık dedim de. Oğlum şeyde kaldırmada biri var. Kim olan? Hocam siz kimsiniz? Oynuyorum valla. Gerçek mi bu? Bu ne? Tamam. Aldık bunu. Çok güzel. O ne? Oha, ödüm koptu. Oğlum botçuk yeri lan bu. Bu ne iş? Onu da alalım hemen. Ezemiyor muyuz bunu? Ezemiyormuşuz. Arkadaşlar çok güzel vallahi, 5 kill aldık buradan. Vallahi ben istemedim botçukları da. Güzel oldu botçuklar. Killerimizi yükseltti. Devam edelim. Bir güzel bir adamlar gelsin ya. İyi adamlar falan. Onları da vuralım. Bir dakika. Adamlar var. Bir dakika. Biri gerçek adam. Gerçek adam vurdu buna. Tamam arkadaşlar. Kill çaldık. Çok güzel. Ön tarafta gerçek adamlar var. Onlara doğru gidiyorum. Oo, bu ne? Kardeş siz kimsiniz? Hayır. Öyle bir şey yok. Dur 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 dur. Olma. Dur dur dur. Bekle. Gelme. Gelme, dur dur. Arkadaşına git. Arkadaşına git. Oo kardeş dur. Bekle. Bu evde bir duracağım. Oğlum o neydi öyle?
Oo. O neydi? O neydi? Sıkıntılıydı. Gelebilir. Yo, gelmiyor. Arkadaşını almıyor. Arkadaşını almadı. Kardeş, arkadaşın var. Nereye gitti? Bu tarafta bir yerde o zaman bu adam. Arkadaşlar burada bir durdum. Aha, adamı gördüm. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Bunu aldım. Orada da bir tane kill vardı. Onu da çektim ayrıyetten. Şuraya bir tane molotofumu yapıştırıyorum arkadaşlar. Adam o tarafta çünkü. Ona yanar diye düşünüyorum ve yandı mı diyeceğim de bir dakika arkadaşlar. Şurada da bir kill var. Al bakayım. Tamam. Aha yandı. Yandı da oğlum arkaya adam geldi. Dur bekle bekle. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Adam geliyor, dur kardeş bekle. Bak şuradan loot almam lazım. Arkadaşlar sessiz olalım. Git git sen git. Burada hiç kimse yok. Vallahi burada kimse yok. Oy! Oo, tam ihtiyacımız, ilacımız geldi arkadaşlar. Şu da bana lazımdı. İlacımız geldi yemin ediyorum. Adam dur. Bekle bekle bekle. Burada olduğumuzu biliyor galiba. Bilmiyor mu? Bilmesin bilmesin. Oo, arkadaşlar ilacımızı aldık vallahi yemin ediyorum. İlacımı buldum. Oo, gençleştim resmen ya. Bu ne? Bu nasıl bir etki? Şu mermiler var ya benim için çok kıymetli ya. Bir de bunun üstüne fişek atmamız yok mu arkadaşlar? Yemin ediyorum var ya. Kardeş. O bana çok lazım oldu valla. Değil mi? Deve. Valla deve de evet diyor galiba. Yemek yiyor da. Oğlum bu deve oruç değil mi lan? Neyse arkadaşlar gidelim biz. Biz gidelim. Güzeldi bura. Bura vallahi iyiydi. Arkadaşlar önde bir Uaz var. Bu bizim az önceki Uaz galiba. Bir dakika arkadaşlar ben şuradan bir şu eve geçeceğim. Uaz bize gelebilir. Diyeceğim de. Oğlum burada adam varmış ya. O ne lan? Ödüm koptu. O bu oğlum. Botçukmuş ya. Tamam aldım bunu da. Oğlum ödüm koptu bir an. Arkadan bir tane botçuk geldi. Oğlum bu ne? Oğlum bu da botçuk. Araba geldi. Yine baş belası Uaz. Gel bakayım o zaman seni bir alalım. Yeter artık Uaz'la gezme. Yeter artık ama. Yeter. Yemedi.
Gidiyor tepede. Oy, çalıların arasında çok güzel vurduk valla. Bir şey söyleyeceğim. Benim P90 mermisi valla bitiyor. Orada biri var. Orada biri var. Aa arkadaşlar. O ön tarafta adam. Evde mi? Tam olarak nerede olduğunu göremiyorum adamın. O evde galiba. O adam alan mı? O adam alan dışı. O evdeyse alan dışı adam şu an galiba. Bir dakika, o tam olarak nereye? İyi mi? Şura mı galiba? İ'nin noktası mı dedim mi? Adam tam karşımızda. Tatlı tatlı şöyle koşuyor. Ben de o sıra rahatını keyfini bozamaz mıyım dedim mi? Oğlum yemiyor. O zaman şöyle kafanı patlatamadım. O zaman bir daha göster senin kafanı artık alalım. Yeter artık. Arkadaşlar bu adam gösterecek gibi değil. Biz o zaman devemizi alıp gitsek mi arkadan? Lan. Oğlum ödüm koptu ha şu. Deve sallandı ya. Al bakayım. Aha yedi. Göremiyorum ki. Göremiyorum elemanı. Ya oğlum göremiyorum. Göremiyorum. Aa biz bu eve niye geçmedik? Bu eve geçseymişiz keşke. Böyle. Kardeş neredesin ya sen? Bir çatıya çıkacağım. O adam alan içi galiba. Bilmiyorum ama alan dışıymış. O nasıl yemez? Kardeş göster. Oy tamam tamam arkadaşlar, çok güzel. Şöyle hemen bir aşağı doğru atlayalım. Heykelimi dikiyorum. Çok güzel maçtı valla.
Victory belongs to us.
O adam alan dışında kalması valla biraz üzücü oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Adam üzülmüştür valla. 27 kill 41 kişilik bir hasar ve ana silahımız P90 oldu arkadaşlar. Valla mükemmel bir maçtı. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir like atıp ve abone olmayı unutmayın. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz çok güzel olur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.